Sitenizin tema ve tasarım ayarlarını kendi isteğinize göre düzenleyebilirsiniz. Tema ve tasarım ayarlarını gerçekleştirebilmek için ayarlar sekmesinde yer alan Tema Tasarım Ayarları bölümünden gerekli düzenlemeleri yapabilirsiniz. Üst bölüm Header Yönetimi kısmından sitenizin üst bölümünü değiştirebilirsiniz. Üst bölüm bu alanı ifade etmektedir. Tasarımını gerçekleştirdiğiniz üst bölümü bilgisayarınızdan kaydedebilir, yüksekliğini düzenleyebilirsiniz. Yüklenen görselin genişliği bin piksel olmak zorundadır. Yükseklik opsiyoneldir. Görselin yüksekliği piksel cinsinde üst bölümdeki input'a girilmelidir. Hazırladığınız tasarımı göz at kısmına basarak kaydedebilirsiniz. Değiştire bastığınızda üst bölümünüz başarıyla değiştirilecektir.